Niğde'de bu yıl beşincisi düzenlenen Gastronomi Festivali kapsamında kente gelen Türkiye Anadolu Şefler Birliği Başkanı Hüseyin Şipal, festivalin amacının kentin özgün lezzetlerini tanıtmak olduğunu belirterek festivallerin panayıra dönüştürülmemesi gerektiğini vurguladı.
Yemek canlı bir organizma. Bunun yaşaması ve yaşatılması için bizlere sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluk işte ya da bu sorumluluk için en büyük alanlar festivaller. Yani festivaller panayır yerlerine, karnaval yerlerine çevrilmemeli. Biz ne yazık ki bunları görüyoruz. Aslında bir fuarla birleştiriliyor. Yöresel ürünlerin satıldığı iddia ediliyor bütün illerde. Ben ısrarla reddediyorum. Kendi ilimde bile ben gittim. İlgili yerlere ben bunları bildirdim. Yöresel ürünleri yöresel üreticiler üretir. Dışarıdan gelen bir fuarcı Trabzon Vakfıkebir tereyağı, Kayseri sucuğu panayırda 5 gün boyunca sıcağın altında satamaz. Bunların bir muhafaza koşulları var bir kere. Ya da bunları sağlık müdürlükleri dikkat etmeli. Numuneler alıp değerlendirmeli. Bunlara gerek yok. Ama şu yapılamaz mı? Yapılabilir. Mesela ben bunu her ilde söylemişimdir. Bunu Mengen'de bile söyledim. Aşçılığın Oscar'ın dağıtıldığı bir kentte, bir ilçede söyledim. Bir ay öncesinden çağırırsınız pazarcı odasını, çağırırsınız belediyeyi, bir minik bir çalıştay düzenlersiniz. Dersiniz ki lütfen odanıza kayıtlı ya da kayıtsız ya da Köyler Hizmet Götürme Birliği'ndeki başkanlar üzerinden ilerleyip bütün muhtarlara haber salıp arkadaş 3 hafta boyunca bozulmayacak ürünlerinizi stoklayın. Nedir bu? Yumurtadır, tereyağıdır, peynirdir. Sebze belki olmayabilir ya da sebzenin birkaç çeşidi olabilir. Niçin stoklayın? Burada bir festival yapılacak. Hemen onu kenarına panayırcılara değil, yerel üreticiye verelim. Buraya gelen Hüseyin Şef, İzmir'de gelen Cenk Şef, Bursa'dan gelen Yunus Şef giderken buradaki yöreselleri de götürsün kendi memleketlerine. Taze taze Niğde'den ben patates aldım gidiyorum. Niğde'den yumurta aldım gidiyorum. Ve bunu yaparken de hem yerel üreticiyi destekleyeceğiz, sahip çıkacağız. Onların bu sektörün gerçekten destekçileri olduğunu ve o ürünlerle biz ham maddelerle yemek yaptığımızı, bunun saygısı, efendime söyleyeyim sorumluluk bilinci ve saygıyla beraber onları ekonomik anlamda da korumak ve kollamak durumundayız. Keşke böyle yapsalar zannımca daha iyi olurdu.